Oldu son noktası. Böyle gitmiyor, böyle çıkmıyor. Ee, son gelen nokta oradan burası. Böyle gidiyor. Böyle gidiyorsun. Böyle. Ama böyle de dönmüyor, böyle de gitmiyor. Gitmiyor. Ya o geliyor. Nasıl yapacağız? Senden. Valla ben öyle içime Ben haber bulamadım. Baktım dedim. Bir de sandalye de aldım. Hemşiresi. Gördüm ben onu. Kızım geliyor, iç, balkona geldi zannetmiş babaannesini. Ben otururken orada kahveyi koyduğunda anne babaannem yok dediğinde odalara baktık. Yoktu odalarında. Sonra bir anda aşağı gittiğini anladık olmayınca. Bu Dokuz Kavaklar semt hastanesinin olduğu yerde yani gece aramadığımız yer kalmadı. Bir, iki, üç yani ekiplere haber verdik. Ertesi gün saat sekiz itibariyle ayın dördünde kamera görüntülerine çıkardık.
Ee, bu Sevindik yoluna çıkıyor. Sevindik yolundan tekrar Şekerci durağına aşağı iniyor. En son bu Akvadi yolu üzerinde son görüntüleri burada olduğu için kendine ulaşamıyoruz. Yanında dört beş milyar civarında para var. Hani parayı alsalar da ifade edemez. Karşıyı şu kişi aldı diyemez. Yani canından şu an şüphedeyiz. Alzheimer başlangıcı var. Hani kendini bilmiyor, ifade edemiyor. Yani devamlı böyle hani en son görüldüğü noktada bu Akvadi sokağı, fırıncının olduğu yerden geliyor. Bu sokakta kalıyor. Bu sokaktan sonra kameraların yolları, komşulara sorduğumuz halde ulaşamıyoruz.
Yok yok. Hiçbir yerde yok.